Merhaba sevgili öğrencilerim ve değerli takipçilerim. Mobildinci YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sınavlarınıza hazırlanırken işinizi kolaylaştıracak, eksiklerinizi görmenizi sağlayacak ve konuları pekiştirmenize yardımcı olacak örnek soru ve çözümlerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Sorularımızı çözerken hem konu tekrar yapmış olacağız hem de aynı zamanda sınavlarınızda karşınıza çıkabilecek benzer soruların çözümlerini öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca arkadaşlar takıldığınız ya da sormak istediğiniz noktalarda yorum bırakmayı unutmayalım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Videomuza geçmeden önce kanalımı takip etmiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayalım. Şimdi sizlere hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuzda Kur'an kavramını kısaca açıklamanızı istedik. Başlayalım. Kıymetli öğrencilerim, Kur'an sözcük olarak toplamak ve okumak anlamlarına gelir. Terim olarak ise Hz. Peygamber'e vahiy yoluyla gelen, değiştirilmeden, bakın burası önemli, değiştirilmeden nesilden nesile aktarılan, okunması ve yaşanması ibadet sayılan Allah'ın kelamıdır arkadaşlar. Yani Allah'ın sözleridir. İkinci sorumuzda Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerini yazmanızı istedik. Başlayalım. Kur'an-ı Kerim iyiye ve doğruya yönlendirir. İyiye ve doğruya yönlendirir. Kötülüklerden sakındırır. İnsanlara yol gösterir. İnsanları düşünmeye ve aklını kullanmaya yönlendirir. Ayrıca arkadaşlar Kur'an-ı Kerim açıklayıcıdır. Üçüncü sorumuzda ise Kur'an-ı Kerim'in isimlerini yazarak Furkan ismini açıklamanızı istedik. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in isimleri neydi? Tabii ki en başta Kur'an zaten vardı arkadaşlar. Sonra Furkan, Şifa, Nur, zikir ve kelam gibi farklı isimleri vardır arkadaşlar. Bunlardan Furkan ismi doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü ayırt eden, birbirinden ayıran anlamlarına gelir arkadaşlar. Yani Furkan doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü ayırt eden, birbirinden ayıran anlamına geliyor. Dördüncü sorumuzda ise aşağıdaki boşlukları karşılarına vermiş olduğumuz sözcüklerle doldurmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar. Kur'an surelerini oluşturan harf, kelime veya cümlelere ne denir arkadaşlar? Tabii ki ayet denir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerden oluşan bölümlerine ise sure denir. Bildiğimiz gibi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure vardı. Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne ise arkadaşlar bakın cüz denir. Kur'an-ı Kerim'de toplamda 30 tane cüz vardır. Huy, mizaç, karakter gibi anlamlara gelen kavram ise arkadaşlar tabii ki ahlaktır. Beşinci sorumuzda ise Kur'an'ın öğütlerine uyan bir insandan hangi davranışları yapması beklenir arkadaşlar? Bakın Kur'an'ın emirlerine uymak demek aslında Allah'ın öğütlerine, Allah'ın emirlerine uymak demektir. Tabii ki Allah'ın sözlerine, emirlerine uyan bir insan en başta söz ve davranışlarında güvenilir olur. Ayrıca tüm varlıklara karşı ölçülü davranır, hakkaniyeti gözetir arkadaşlar. Görevlerini zamanında ve eksiksiz olarak yerine getirir. Kendisine ve çevresine karşı her daim sevgiyle ve duyarlı davranır. Ayrıca arkadaşlar görevlerini zamanında ve eksiksiz olarak yaptığı için de bakın sorumluluk sahibi olur. Altıncı sorumuzda ise aşağıda verilen Kevser suresindeki noktalı kısımları uygun ifadelerle doldurmanızı istedik. Başlayalım. İnna a'taynâkel kevser.
Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Şeklinde arkadaşlar boşluklarımızı doldurmuş olduk. Şimdi baştan bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Yedinci sorumuzda ise aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Kur'an-ı Kerim ayet, sure ve cüz şeklinde bölümlere ayrılmıştır. İkincisinde Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olan Bakara suresidir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerden oluşan bölümlerine sure denir. Allah'a ortak koşan, birden fazla tanrı olduğuna inanan kimseye müşrik denir. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan geçmiş peygamberler ve kavimlerle ilgili ibret verici olaylara bakın, burası önemli. İbret verici olaylara tabii ki kıssa diyoruz. 8. sorumuzda ise Kevser kavramı ne demek olduğunu ve Kevser suresinde nelerden bahsedildiğini yazmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar. Kevser, bolluk, bereket, maddi manevi çokluk anlamına gelir. Maddi manevi çokluk anlamına gelir. Ayrıca arkadaşlar bakın, ayrıca Kevser, Peygamber Efendimizin cennette müminlerle başında buluşacağı nehir ya da havuz anlamına da gelir. Bakın bunu buraya yazmıyorum ama bilginiz olsun. Kevser'in sözcük anlamı aslında bolluk, bereket, maddi manevi çokluk anlamına geliyor. Ama Peygamber Efendimizin cennette müminlerle beraber buluşacağını inandığımız havuz ya da nehir anlamına da geldiğini unutmayalım arkadaşlar. Kevser suresinde nelerden bahsedilmiştir peki? Onu yazalım.
Arkadaşlar Kevser suresinde Peygamber Efendimiz'e verilen nimetlerin müjdesi verilmiştir. Bu nimetlerden birisi de Peygamber Efendimiz'in neslinin devam etmesidir arkadaşlar. Bakın bundan bahsedilmiştir. Çünkü o dönemde müşriklerden bazıları Peygamber Efendimiz'in bildiğimiz gibi erkek çocukları küçük yaşta vefat ettiği için ve o dönemde nesil erkekten devam edileceğine inanıldığı için arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e nesli kesilmiş, nesli durmuş anlamında sözler söylerlerdi. İşte bu sözlere cevaben, bakın bu sözlere cevaben Peygamber Efendimiz'in neslinin devam edeceğini müjdesini vermiştir. Bildiğimiz gibi arkadaşlar Peygamber Efendimiz'in nesli de Peygamber Efendimiz'in kızı olan Hazreti Fatıma annemizin ve onun çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizin aracılığıyla Peygamber Efendimiz'in nesli devam etmiştir. 9. sorumuzda ise aşağıda Kur'an-ı Kerim ile ilgili soruları kısaca cevaplamanızı istedik. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardı arkadaşlar? 114 tane sure vardı. Kur'an-ı Kerim'in tamamını okumaya ne denir? Tabii ki hatim denir arkadaşlar. Malum Ramazan ayındayız. Ramazan ayında da bolca hatimler yaptığımız bir aydır. Aynı zamanda arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı aydır. Yani Kur'an ayıdır. Bakın bunu unutmayalım. Yine Kur'an-ı Kerim'in ana konuları nelerdir? İnanç, ibadet, ahlak, kıssa ve sosyal hayattır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen ayetler bakın inançla alakalıdır, ibadetle alakalı olabilir, ahlakla alakalı olabilir ya da kıssalarla alakalı olabilir ya da arkadaşlar bakın sosyal hayat dediğimiz günlük hayatımızda alakalı herhangi bir konu olabiliyor. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'in ana konuları bu 5 ana başlıkta toplanmış bulunuyor arkadaşlar. Yine Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberleyene ne denir bakın? Hafız denir. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberleyene hafız, tamamını okumaya ise arkadaşlar bakın hatim denir. Bunu karıştırmayalım. 10. sorumuzda ise akşam namazının farzının kılınışını kısaca yazmanızı istedik arkadaşlar. Başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bakın akşam namazı 5 rekatlık bir namazdır. 3 rekat farz, 2 rekat sünnet olmak üzere toplam 5 rekatlık bir namazdır. 2 rekatlık sünnetin kılınışı sabah namazıyla aynıdır arkadaşlar. O yüzden biz sadece buraya akşam namazının 3 rekatlık farzının kılınışını yazacağız. Başlayalım. Öncelikle tabii ki niyet ederiz. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü akşam namazını kılmaya diye niyetimizi yaparız. Sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirini bakın.
İftitah tekbirini yerine getiririz. Ardından arkadaşlar bakın ellerimizi bağladıktan sonra öncelikle Sübhaneke duasını okuruz. Daha sonra Besmele çekip Fatiha suresini okuruz. Fatiha suresini okuduktan sonra arkadaşlar Kur'an'dan bir sure okuyup rükû ve secdemizi yaparız arkadaşlar. Rükû yaparız. Rükûya gittikten sonra orada 3 defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim ifadelerini kullanırız. Ardından arkadaşlar bakın rükûden kalkıp sonra secdeye gideriz. 2 defa secde yaparız. Secdede ise Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Bakın bu ifadeleri unutmayalım. Rükûda Subhane Rabbiyel Azim diye 3 defa söyleriz. Secdede ise Subhane Rabbiyel Ala diyerek 3 defa da orada bu ifadeyi söylemiş oluruz. Ardından ikinci rekat için ayağa kalkarız bakın. Burada yine Besmele-i Şerif'i çekeriz. Daha sonra bakın Fatiha suresini okuruz. Ardından Kur'an'dan bir sure okuruz. Sonra da rükû ve yine secdemizi yaparız arkadaşlar. Bakın yine iki defa secde yapıyoruz. Daha sonra bakın burada ara oturuş dediğimiz oturuşumuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu ara oturuşta arkadaşlar sadece tahiyyat duasını okuyoruz bakın. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat şeklinde okumuş olduğumuz tahiyyat duasını okuyoruz. Sonra da 3. rekat için ayağa kalkıyoruz. Burada yine Besmele-i Şerif'le başlıyoruz. 3. rekatta Besmele çektik. Ardından Fatiha suresini okuyoruz. Bakın arkadaşlar 3. rekatta Fatiha suresinden sonra Kur'an'dan bir sure okumuyoruz. Direkt rükû ve secdemizi yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da son oturuş dediğimiz oturuşumuzu, yani kade-i ahire dediğimiz son oturuşumuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Burada tahiyyat duası, Salli barik duaları, son olarak da Rabbena atina ve Rabbena fiili şeklinde Rabbena dualarını okuyoruz arkadaşlar. En sonunda da bakın Rabbena dualarını okuduktan sonra önce sağ tarafımıza sonra da sol tarafımıza selam veriyoruz. Evet kıymetli 5. sınıf öğrencilerim, 10. sorumuzla birlikte hazırlamış olduğumuz örnek soruların çözümlerini bitirmiş olduk. Şunu unutmadan tekrardan belirtmek istiyorum. Takıldığınız ya da sormak istediğiniz noktalar olursa bakın bunları yorumlarda yazalım. Elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Şimdi hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.